Siz iki bin kırk beş rakamını artı eksi on yıl olarak, e, bir kere, e, bir bulgu olarak ortaya koydunuz. Bir, eğer İstanbul, e, talihli olursa bu iki bin yetmiş beş hatta iki bin yüz elliye kadar da gidebilir dediniz. Bunu niye soruyorum? Şundan dolayı soruyorum bu verileri. İstanbul'u onarmamız, yani depreme hazırlamamız için yeterli vakit var mı sorusunu da size soracağım için söylüyorum. Daha sonra devam edeceğim sorularıma.
Tabii e, Enver'cim ben bu sonuçları e, sanıyorum iki bin yedi yılında falan vardım.
Hı hı.
Yani iki bin yedi yılında e, tabii benim söylediğim tarihe daha uzun bir zaman vardı. E, şimdi tabii bunun belli bir bölümünü yedik. Şu anda iki bin yirmi üç yılına geldik. E, yani on altı yılını geçirdik bunun. Şimdi daha kısa bir zaman kaldı tabii bu durumda. Şimdi bana gelen, hatta ünlü bazı sunucular var. Ya hocam siz niye böyle insanlara umut veriyorsunuz? Neden e, depremi öteliyorsunuz? Aynen bunu bana böyle söylüyorlar. Siz bu umudu verdiğiniz için bu insanlar gevşek davranmaz mı? İşte kentsel dönüşümü yavaşlatıyorsunuz hocam diye <laughs> bana böyle yönlendirmeler yapıyor. Ya ben eğer bir bilim dalı, ben bir bilimciysem bulgumu nasıl çarpıtarak yansıtabilirim yani? Şimdi benim için de her an deprem olabilir demekten daha kolay hiçbir şey yok. Çünkü hiçbir sorumluluğu yok her an deprem olabilir demenin. Ama iki bin kırk beşe kadar deprem olmaz demenin büyük sorumluluğu var. Ve bunu ben üstleniyorum. Hiçbir şey karşılığında üstleniyorum. Şimdi bunun bir ekonomik boyutu var. Ekonomik boyutu ne? Her an deprem olabilir dediğin zaman bir, turizmi etkiliyor. Turist her an deprem olabilecek bir şehri ne kadar rahatlıkla gelir. İki, yatırımları etkiliyor. E, yatırımcı olanlar fabrikalarını burada değil de farklı yerlerde açıyorlar. Genellikle tercihleri Bulgaristan, Romanya, Polonya gibi ülkeleri tercih ediyorlar. Kaldı ki yaptı. Benim yakın arkadaşlarım vardı. Kimisi fabrikalarını söktü, o tarafa götürdü. Bu yazık değil mi? Üç, bunun toplumsal ve psikolojik boyutu. Yani insanları sürekli huzursuz ediyorsun. Sürekli diken üstünde.
Yani siz diyorsunuz ki hem hakik-, hem hakikati söylüyorum hem de söylediğim bu hakikatin olumlu tarafları var.
İnsanlar, efendim?
Dolayısıyla korku salmanın olumsuz tarafları var.
Evet.
Öyle anlıyorum.
Kesin, kesinlikle.
Ama hakikat net.
Kesinlikle öyle. Yani neredeyse diyecekler ki Profesör Övgün Ahmet Ercan kentsel dönüşümü engelliyor. Ya İmamoğlu söylemiş, ben kentsel dönüşümü yapamıyorum. Çünkü kentsel dönüşümü yapmam için yirmi beş milyar dolar gerekli diyor. E şimdi ben kendim Beşiktaş Ortaköy'de oturuyorum. Yani depremden en çok etkilenecek bir bölgede oturuyorum. Burada birçok, ben bunu söylediğimden beri birçok belediye başkanı değişti. Ama bizim için, bizim E, bu bölgenin depremde çok fazla zarar göreceğini biliyorum, dere boyunun. E, ama bugüne kadar hiçbir belediye başkanı kapımızı çalmadı bizim. Yani burada çok değerli bilim adamları var ama Beşiktaş'ta. Yani kentsel dönüşümün olmasını ben niye engelleyeyim ki? Tam tersine kentsel dönüşümü ilk öneren kişiyim ben Türkiye'de. Yani deprem yönetmenliğine birçok maddeyi koyduran kişiyim ben. O zaman TÜMOP'ta, tüm e, Türk Mimar Mühendisleri Odaları Birliği'nde Jeofizik Mühendisleri Odası Genel Başkanıydım ben. O zaman
Peki hocam, hocam e, bu deminki söylediğinize takıldım da e, dün e, Ekrem İmamoğlu bütün yer bilimcileri, mühendisleri neyse topladı. E, sizi niye çağırmadı? Şimdi şöyle ilginç bir tablo var. E, sizi kendi meslektaşlarınız bilerek ve isteyerek mi yalnızlaştırıyor? E, neden böyle bir tablo var? Yani neden bir sizi çağırmadı Ekrem İmamoğlu gibi bir e, isim ki bu seçimde e, çok önemli bir performans, pardon bu depremde çok önemli bir performans gösterdi. İstanbul'umuzun yüz akı oldu, bölgeye gitti. Yani sizden faydalanması gerekmez mi?
Enver'cim ben bunu bilmiyorum ama söylemiş olduğun olasılıklardan ilki doğru olduğu kanısındayım. E, çünkü bazı e, jeofizik mühendisi olmayan e, deprem bilimciler e, yani onların düşünce, düşüncelerini paylaşmadığım için aykırı olarak e, gördükleri beni istemiyor olabilirler. Bunun için başkanı ve çevresini ikna etmiş olabilirler. Ama <clears throat> belirttiğim gibi İstanbul'u benden de daha çok bilen, çalışan kimse yoktur. Adım adım yani belediye başkanının belediye başkanı olduğu Beylikdüzü'nde dahi oraları çamur içindeyken, hiçbir yapı yokken nereleri yapılaşmaya açılmalı, nereleri açılmamalı gibi haritaları veren kişiyim ben. Yani ben çok biliyorum anlamına söylemedim. Ama İstanbul benim özelim, hayatım geçti burada.
Siz e, Ekrem Bey'le Ekrem Bey'le doğrudan tanışıyor musunuz hocam?
Dolayısıyla e, Ekrem Bey'le tabii karşılaştığımızda tokalaştık, öpüştük ama bunun dışında ben Ekrem Bey'i tanımam. Yani Ekrem Bey beni ne kadar tanıdır onu da bilmem.
Şimdi hocam
Ama işte bu dün ben Twitter'da bunu paylaştığım zaman beni seven çok, benim tanımadığım halktan birçok kişi başvurmuş.
mutlaka tanıyor.
Onlar da şöyle cevap vermişler. Biz genel istekte bulunduk. Yardımcı olmak isteyen gelsin konuşalım demişler sözde. Ama ben böyle bir şey, böyle bir davet almadım ki.
Yani böyle ben, ben işin bu tarafına ikna olmadım.
Böyle bir şey bilmiyorum ki.
Yalnız bir şey söyleyeceğim hocam. Şimdi bunu söylemekle yükümlüyüm ben. Şeytanın avukatlığını yapmakla yükümlüyüm. Türkiye, Türkiye şu ikilemde kaldı. Açık söyleyeyim. Şu ikilemde kaldı. Yurttaşlar bu ikilemde. Benim evim dahil olmak üzere Kızım e, depremle ilgili kaygılarını dile getiriyor. E, işin ruhsal boyutu felaket. Bence her evde böyle. Şimdi ikilemi söyleyeceğim size. Açık sözlülüğünüzde lütfen bu tahlili e, bize yapın. Sonra bir soru daha soracağım. Şimdi bir tarafta çok popüler bir bilim insanı, değerli e, Şengör diyor ki, yani insanların belleğinde çok kısa zamanda İstanbul yerle bir olacak. Yani taş taş üstünde kalmayacak, milyonlar e, perperişan olacak, yüz binlerce ölü olacak. Bir tarafta Sayın Ahmet Ercan hocamız, yani siz diyorsunuz ki hayır böyle değil. İstanbul'un depreminin artı eksi iki bin kırk beşi söz konusu ve bizim burada önlem almaya da zamanımız var. Deprem söylendiği kadar da büyük olmayacak ama biz gereğini yapalım. Yani bir tarafta zamanımız olduğunu düşündüren umut, bir tarafta zaten vakit de yok, herkes canını kurtarsın, öleceğiz diyen bir isim. Burada Sayın Şengör ya da sizin isminizden ziyade iki yaklaşım önemli. Ancak dün siz Sayın Şengör'ün uzmanlık alanı değil dediğiniz zaman iş değişiyor. Diyorsunuz ki ben veriye dayanıyorum. Orada bir veri yok diyorsunuz. Ben bilimin veriye dayandığını, gözleme dayandığını düşünürüm. Önce bu, bu meseleyi bana bir, yani e, insanlarımız merak ediyor. Şu anda sosyal medyada baksanıza binlerce kişi izliyor bizi. Sosyal medyada da herkes bunun cevabını bekliyor. Hocam bu işin aslı nedir? E, benim için çok önemli bu. Kızım için önemli, çocuğum için önemli, herkes için önemli. Buyurun.
Enver'cim, şimdi ben e, bu tür sorular çok geldiği için ve insanlar okumayı çok sevmediği için bir roman tarzında bir kitap yazdım. Ne olur İstanbul'da deprem olmasın. Bu kitap iki yıl önce çıktı. Şu anda da baskısı bitti. Yeni basımı Halk Kitabevi yapmak üzere. Bunu insanlar eğer okursa veri tabanlarının neler olduğunu ve neden depremin olmayacağını adım adım görürler ve depremi de öğrenirler. İstanbul'un neresi iyi, neresi kötü, ne gibi olaylar olacak. Bütün bunları ayrıntılarıyla yazdım bu kitaptan. Lütfen bu kitabı okusunlar. Bir de bir kitap daha yazdım. Ee, bunu reklam için söylemiyorum. Bu kitaplardan ben hiçbirinden para almıyorum. Korkma diye. Yani depremden korkma. Bilgi edin, önlemlerini al, kurtulursun. Bu Korkma kitabı da ince bir kitap. Bol resimli bir kitap. Bunu bence her çocuk ve her ilkokul öğrencisi mutlaka okuması gerekiyor. Aileler başta olmak üzere. Depremden önce ne yapacaksın? Deprem göçük altındaysan ne yapacaksın?
Kurtulursan psikolojik etkilerini nasıl giderirsin? Bir kitap daha yazdım. Göçük Altında diye. Yani göçük altında kalanların öyküleri bunlar. Yani sağ kurtulmak için neler yapmışlar? Göçük altında zamanları nasıl geçmiş? Şimdi bunları özellikle bir okusunlar. Bizim pek okuma alışkanlığımız yok. E, televizyonlarda ve YouTube kanallarında da çok sınırlı olarak konuşuyoruz. Şimdi Enver'cim gelelim sizin sorunuza. İstanbul'da diyelim ki depremin büyüklüğünü biliyorsun. Kaldı ki bilmiyoruz. Yani dün de konuştuğumuz gibi deprem bilimi bilinmezlerin bir bilimidir diye söylemiştim size.
Evet.
Yani bir, matem- bir matematik, fizik, biyoloji gibi değildir. Yani depremdeki bulguların üzerine vallahi billahi böyle olacak diyemezsin. Veyahut bastırarak benim fikrim böyledir, böyle olacaktır, ben bu işin piriyim de diyemezsin. Bakın ben bunu kendim için de diyemem. Yani hiçbir jeofizik mühendisi de bunu demez. Bulgularını söyler, bilimsel araştırmalarını söyler ama bana inanın demez. Şimdi İstanbul'da bir hangi büyüklükte deprem olacağını kesin bilmiyoruz. Benim kestirimlerim ayrı, diğer arkadaşların kestirimleri ayrı olabilir. Ama bu neye dayanıyor diye de sormak lazım. Arkadaş sen bu şeyi söyledin. Daha önce dokuz büyüklüğünde bir deprem olacağını söyledin. Şimdi yedi buçuk, yedi onda sekiz olacak. Bunun dayanağı nedir diye bir sormak.
Celal Hoca söyledi bunları değil mi?
Yani ve diğer arkadaşlardan da söyleyenler var.
dokuz, dokuz anormal bir şey.
Şimdi peki, evet başlangıçta böyle böyle söyleniyordu. Bunları basın unuttu tabii. Çünkü biz geriye dönük olarak bir unutkanlığımız var bizim. Bu deprem de unutulacak aslında çok kısa bir zaman sonra. Peki ne kadar yapı yıkılacak? Ne kadar yapı yıkılacağını kim bilir biliyor musunuz? Deprem mühendisleri bilir. Yani inşaat mühendisleri bilir. Çünkü inşaat mühendisleri e, <clears throat> depremin yaratacağı ivmeyi bilir o bölgelerde ve yerin özelliklerini de jeofizik çalışmalardan belirler. Buna göre yapıları da inceler. Yani gözle incelese dahi hangi bölgelerde çok fazla yıkım olacağını belirler. Şimdi gerek JICA projesinde gerekse bölge bölge yapılan çalışmalarda inşaat mühendisleri bunları belirlediler. Bunlardan yani ünlüleri vardır. Burada adlarını söylemeyeyim şimdi. Dolayısıyla bu onların dallarına girer. Yani Kızılca kıyamet mi kopacak? Ya da nerede ne kadar e, şey doğalgaz patlaması olur? Efendim yollarda bozukluk olur ya da üç katlı yapılar mı yıkılır? on iki katlı yapılar mı yıkılır? Bunlar inşaat mühendisliğinin disiplinine girer. Dolayısıyla bir yer bilimcinin e, bu konuları girmemesi gerekiyor. Yani bu tür açıklamaları inşaat mühendislerinin yapması gerekiyor.
Çünkü bütün o modellemeleri inşaat mühendisleri yapar. Eğer bu işin içinde olmayan bir yer bilimci bu konuda kestirim yaparsa belki halkı mutsuz edebilir. Yani olmayan bilgilerle yapılmış tahminlerle halk korkabilir, yerlerini terk eder, evlerini ucuz fiyattan satar. Efendim, e, orman alanlarında yeni yapılaşma alanları gelişir, ormanlar azalır. Kaldı ki böyle oluyor. Yani bu depremde deprem olacak, deprem olacak dediğin zaman insanlar uzun zamanlı plan yapıp yeni yapılaşmış olan, ormandan kazanılan alanlara yapılmış olan yeni yapılara gidiyorlar ve büyük mali sıkıntılar çekerek yapıyorlar. Yani bir iç göçü de neden oluyor bu. Bunun gibi bir de psikolojik e, baskıya neden oluyor. Çünkü yani her deprem olduğunda İstanbul'da ne olacak hemen gündeme geliyor.
Peki hocam, e, e, kaçınılmaz. İstanbul Türkiye'nin kalbi.
Evet.
İstanbul herkes demek. Yani bugün on il e, hasar gördü, on iki ila on beş milyon insan etkilendi. E, bunların tamamı İstanbul'da var zaten. Dolayısıyla e, İstanbul'u sormak doğal. Şimdi burada önemli bir mesele daha var. Kanal İstanbul meselesi. Kanal İstanbul'a harcanacak para, enerji ve orada yaratılacak her neyse, işte o e, e, bir rant söz konusu anlıyorum. E, İstanbul için fevkalade bir gecikme ve sorun e, ortaya çıkaracak. Bunu sormak istiyorum. Yani bu Kanal İstanbul ısrarının e, bize maliyeti ne olacak? Deprem bağlamında soruyorum.
Şimdi Kanal İstanbul'u deprem etkiler mi? Ya da e, tsunami dedikleri süpürtü dalgaları bunu yıkar mı? Hayır, böyle bir olasılık yok. Yani Kanal İstanbul'u oluşacak bir deprem etkilemez. Çünkü bu yeni bir mühendislik yapısı. Bunun etkileneceğini tahmin etmiyorum asla. Bir de Kanal İstanbul'un <coughs> geçtiği güzergah genellikle kireç taşları üzerinden geçiyor. Ve bu kireç taşları oldukça sağlamdır. Sadece kireç taşlarının gözenekleri vardır. Bu gözenekleri içine deniz suyu sızmaları olabilir. Yeraltı sularını tuzlandırır. Yani e, birçok yerde e, tatlı su, tarım için tatlı su çektiğin yerler birden tuzlu su çekmeye başlar. Şimdi Kanal İstanbul'un batı kısmı İstanbul'u ivedi durumlarda besleyecek olan tarım alanlarıdır. Birinci sınıf tarım alanlarıdır. Şimdi bir rezerv alan denilen bir kavram vardır şehircilikte. Rezerv alan savaş durumunda, deprem durumunda ya da afet durumunda tarımsal üretimler için, o şehrin beslenmesi için korunması gereken alandır. Mesela İzmir'de bu alan e, Meles Ovası'ydı, Karşıyaka'ydı, Bostanlı'ydı, Çiğli'ydi. Buraları hepsi yapıyla dolduğu için ivedi bir savaş durumunda İzmir'i besleyecek besleme kanallarının ucunu kesmiş durumdasın. Çünkü ulaşımdasın. Aksar savaş durumlarında. İstanbul'da neresiydi?
E, Bostanlı'ydı. Pardon, Bostancı'ydı. Efendim ne bileyim ben, e, Kartal'dı, Maltepe'ydi, efendim Erenköy'dü. Bunun yanı sıra Bakırköy'dü, Yeşilköy'dü. E, ve <clears throat> ya benim çalışmalara başladığım zaman Haramidere'ydi, Beylikdüzü'ydü.
Gitti bunlar hocam.
Buraları hep İstanbul'un tarımsal beslenme alanlarıydı. Bunları yapılarla, yapılarla doldurduk. Şimdi dolayısıyla ülkenin başına büyük bir afet geldiği zaman o zaman ülke beslenmesi neyle sağlanacak? Mesela Kahramanmaraş olayı, Kahramanmaraş'ın bulunduğu kesim, Elbistan'ın olduğu yer, Malatya, efendim Osmaniye, Çukurova, Hatay, e, Gaziantep, bunlar e, e, verimli sulak e, tarımsal alanlarının bulunduğu yerdi e, Türkiye'de. Ve Türkiye'deki e, tarımsal ürünlerin yüzde yirmi birini üreten yer burasıydı. Yani Türkiye'nin neredeyse dört kişisinden bir tanesini besleyen alanlar buralarıydı. Ve on dört buçuk milyon kişi de bundan yararlanıyordu. Şunda, e, dolayısıyla bu alanları yapıyla doldurduk.